Karışık kitaplardan okumaya devam ediyorum efendim. Bir öğretmen laboratuvara bir şişe süt ile gelir. Masanın tam köşesine, herkesin görebileceği yere koyar. Öğrenciler süte bakıp dersle ne tür bir ilgisi olabileceğini merak eder. Birdenbire öğretmen eliyle iterek süt dolu şişeyi düşürüp parçalar ve arkasından bağırır. Dökülen sütün arkasından ağlamayın. Bütün öğrencileri geriye kalanları görmeleri için lavaboya baktırır ve şunları söyler. İyi bakın, çünkü bu dersi hayatınızın sonuna kadar hatırlamanızı istiyorum. O süt gitti. Lavabodan aşağıya gittiğini görüyorsunuz. Dünyadaki hiçbir yaygara, telaş bir damlasını bile geri getiremeyecek. Biraz dikkat edilseydi kurtulabilirdi. Ama artık çok geç. Yapabileceğimiz tek şey unutup bir sonraki deneye geçmek. Üzülmek yarının sıkıntısından hiçbir şey eksiltmez. Sadece bugünün gücünü tüketir. Ne kadar adil olmasa da, kızgın olsan da, pişman olsan da, utanıyor olsan da, olumsuzluklar seni alt etmek istese de, iyi şeylerin bizi beklediğine inanmalıyız. Olumsuz duyguların bizi olduğumuz yerde tutmasına izin vermeyelim. Hayat bir kapıyı başka ve daha büyük bir kapıyı açmadan kapatmaz. Dün gitti, yarın gelmeyebilir. Geçmişin gitmesine izin verirsek, bugünü beklentiyle yaşarsak karşımıza çok farklı yollar çıkacak. Geçmişe tutsak olarak yaşamayalım. Hataları, pişmanlıkları, hayal kırıklıkları ve yanlış seçimleri sırtımızda taşımayalım. Her gün yeni bir başlangıçtır. Her sabah yapmamız gereken güne günaydın deyip başlamak, Coşkulu şekilde hayalini kurduğumuz başarıya yürümektir. Gülümseyelim. Hafif bir tebessümle bakalım insanlara. Coşkuyla çalışalım. Yüzümüze bir gülümseme getirelim. Tutkuyla, coşkuyla yaşayalım. Enerjimizi bizi aşağıya çeken insanlara harcamayalım. Birisi nasılsın diye sorduğunda cevabımız nedir? İdare eder, fena değil, havamda değilim, hiç sorma veya daha çok büyüklerimizin söylediği iyi diyelim, iyi olalım. Bunun yerine neden harika, çok iyiyim, mükemmelim, daha iyi olamazdım demiyoruz. Coşkulu ve istekli bir şekilde hareket edelim. Her sabah uyandığımızda gününüzün iyi ya da kötü geçeceği konusunda karar verirsek, sabah kalktığımızda o gün harika şeyler olacağını, hatta o günün hayatımızın en iyi günü olacağını düşünelim. Güne coşkuyla hazırlanalım. Sabah işe giden insanların çoğu hallerinden pek memnun görünmüyor. Genelde dış görünüşümüzü güzelleştirmek için çaba sarf ediyoruz. Ama ihmal ettiğimiz önemli bir taraf var ki o da iç güzelliğimiz, ruhumuzun güzelliği. Ben olsam ne olur, olmasam ne olur demeyelim. Biz çok şey ifade ediyoruz. Bir ağaç ormanı başlatabilir, bir kuş ilkbaharı müjdeleyebilir, bir kelime bir hedefi belirleyebilir, bir gülüş sıkıntıyı yok edebilir, bir adım bir yolculuğu başlatabilir. Bir tek insan bir fark meydana getirebilir. Unutmayalım, her şey bize bağlı. Karışık sayfalardan okumaya devam ediyorum efendim. Büyük başarılar yüksek seviyedeki coşkuya takip eder. Coşkumuzu kaybetmediğimiz sürece yeni fırsatlar karşımıza çıkacaktır.
Asla vazgeçmemek gerekiyor. Bazı şeyler kötü görünürken iyidir. Hayatta bazı şeyler yaşarız, neden yaşadığımıza bir anlam veremeyiz. Ama bittikten sonra ona neden ihtiyacımız olduğunu anlarız. Altını ateş test eder, güçlü adamlar ise zorluklar. 60'lık ünlü ressam bir lokantaya girer. Cebinde parası yoktur ama aldırmaz. Lokantacıya yapacağı resme karşılık yemek istediğini söyler. Güzelce karnını doyurur. Sonra bir çırpıda lokantacının resmini çizerek masaya bırakır. Kalkarken adam gelir. Resme bakar, beğenir. Güzel ama der lokantacı. Bir dakikada yaptınız bunu. Oysa bir saattir yemek yiyorsunuz. Ressamsa bir dakika değil, 60 yıl ve bir dakika diye karşılık verir. Bazen birdenbire başarılı olan birisine bakarak ne kadar şanslı deriz ama döktükleri alın terini, gözyaşını, yaşadıkları hayal kırıklıklarını, zorluklarla, engellerle, kendileriyle olan mücadelelerini görmeyiz. Yola çıkmadan neyle karşılaşırsak karşılaşalım, başaracağımıza, vazgeçmeyeceğimize karar verirsek, birçok engelle karşılaşacağımızı peşinen kabul edersek, önceden kendimizi hazırlarsak başarı gelir. Efendim, kendim için okudum. Dinleyen olduysa teşekkür ediyorum.